Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en en iyi kanalına da hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün sizlerle bir video daha çekiyoruz arkadaşlar. Ve çok hastayım. Gerçekten çok hastayım. Peki neden bunu söylediğimi soracaksınız. Manitaya da böyle söyleyeceğim. Ve bana gelip çorba yapacak. Her zaman işe yarar arkadaşlar, bunu unutmayın. Bugün sizlerle bir efsane bir modda oynayacağız arkadaşlar. Evet, Minecraft ama oyunda özel ateşler var. Evet, her zamanki mantar bize bayılsın diye odun kırarak başlıyoruz oyuna. Hızlıca odunlarımızı kıralım. Ve her zamanki gibi yine bir çalışma masası yapacağız. Bunları her gün yapıyorum ve oyunu her gün bitiriyorum. Çünkü çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, gerçekten hastayım. Ama ilk defa 17 gün arka arkaya video attım ve bu rekoru bozmak istemiyorum. O yüzden her gün video gelmeye devam edecek. Her gün saat 4'te kanalda video var arkadaşlar. Ve videolarımızı izleyenlerin çoğu kanala abone değil arkadaşlar. Şu an aşağıda istatistikleri görüyorsunuz. Editör bu sefer istatistiği yenile. Hep aynı istatistiği koyuyorsun. Aktif olunu koy. Evet, gördüğünüz gibi abone olmak bedava arkadaşlar. İleride paralı olacak. O yüzden bana abone olabilirsiniz şimdi. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve şu an ekrandan çıkan yerden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bana mesaj yazarsanız size muhtemelen cevap veririm. Şimdi her zamanki gibi taş aletler yaparak oyuna başlıyoruz. Kendime bir Aleyna Tilki çakmağı yapacağım. Hayır, sadece şaka yaptım. Önceki videoda neden Aleyna Tilki portalı yapmadım diye kendimi sorgulamıştım sadece videodan önce. Hadi kendimize taş aletler yapalım arkadaşlar. Bir de kılıç yapalım ve her şey tamam. Evet, taş çağına geçtik. Ve bu videoda hangi çakmakları yapabileceğiz diye soracaksınız. Domuz çakmağı, balık çakmağı, zümrüt çakmağı, ender incisi çakmağı, altın çakmağı, elmas çakmağı, kitap çakmağı ve hepsini birleştirince oluşan mistik hikayelere yer alan özel bir çakmak oluşturuyoruz. O çakmağı görmek için arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlara daha fazla hangi modları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de onları sizin için çekerim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şimdi video hızlı bir başlangıç yaparak bana bir çakmak taşı lazım ki domuz çakmağı yapabileyim. Bu eti yiyecek miyim? Evet, yiyeceğim. Ama bundan bir çakmak da yapacağım. Hadi o yüzden ne kadar uzattım ya. Bir çakmak yapacağız altı üstü. Kendime bir kapı da yapacağım. Çünkü kapılara bayılıyorum. Evet, kapım her zaman açık arkadaşlar. Manitara biliyorsunuz. Bakın kapı açık. Evet, çakmağı buldum sonunda. Lan dur, şu çalışma masamızı da alalım da oyunu dolandıralım. Çünkü her zaman zengin kalmak için bunları yapmanız lazım. Evet, ilk olarak bir domuz çakmağı yaptık arkadaşlar. Pig and Steel. Ve bunu yakınca muhteşem pembe bir alev yanıyor. Pembe rengine bayılırım. Yanalım peki bu ateşte yanınca ne oluyor? Bu ateşte yanınca bana bir sürü et veriyor ve yumurta veriyor. Hala yanıyorum. Hala yanmaya devam ediyorum ve bir sürü... Lan öleceğim mi? Ha? Ve bir sürü yemekle başladık oyuna şu anda. Lan ben niye buradayım? Niye her yerde buzullar var? Lan ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Buzulların içerisinde bir yerdeyim. Nerede olduğumu bilmiyorum ama odun kazarak devam edelim ki oyun sonuna kadar odun cebimizde kalsın diye. Tam şimdi bir son... Aa, Bay Kaplumbağa adam bu sen misin? Bay Kaplumbağa adam herkes hatırlamaz arkadaşlar ama Bay Kaplumbağaları... Lan ben Bay Kaplumbağa tam seni öldürmeyeceğim. Al biraz domuzla arkadaş ol. Bir de koyunla arkadaş ol. Bir de inek, muhteşem arkadaş partisi yaptım kendime. Ama hayır, benim arkadaşım yok arkadaşlar. Hiç lan gerçek arkadaşım olmayacak. Ben yanmaya devam edeceğim. Aa, yemek verin, yemek. Oyun sonuna kadar gidecek kadar yemek istiyorum. Evet, değişik yemekler de versin.
Ölecek miyim acaba yanarak? Tamam tamam, yeter yeter yeter. Bakalım. Bir sürü yemeğimiz oldu. Peki sen yanarsan bana bir şey verir misin? Lan yansan kaçma kaçma. Lan zıplayacağı yere atamadım. Sen kutsal koyun. Arkadaşlar lan sen Berk Mehmet misin yoksa? Yanmıyor. Ateşle yanmayan koyun. Ben seni ne yaparsam yapayım yakacağım. Lan yanmıyor. Hayır. Peki peki. O koyun gerçekten özel mi yoksa sen yanacak mısın? Lan çakmam bitecek, yan artık. Bu da yanmıyor. Lan yansanıza. Hiçbir şey yanmıyor. Tek yanan benim. Tamam, bu yumurtaları bırakacağım. Çünkü onlara ihtiyacım bir tanesini alacağım. Sadece koyunlara. Kendime yatak yapabilirim diye. Tamam, bir sonraki çakmağı hepiniz merak ediyorsunuz. Evet, onu yapacağız şimdi. Ve biraz sonra buzullardan kurtulmam gerekecek. O kadar şanssızım ki bir saattir çakıl kazıyorum ve çıkmıyor. Lan ateşler... Lan! Domuz orman yangını başlattım. Hayır, bunu yapmamam lazımdı. Balık balık balık. Evet, balıktan da yapabiliyorum. Batuş, bu sen misin? Hayır, bu konuşmuyor. Bu Batuş değil. Balıktan da çakmak yapabiliyorum arkadaşlar. Evet. İzleyin şimdi. Fish and steel. Evet. Kendime bir balık çakma yaptım. Bakalım bu ne verecek bize? Lan balık kovası. Lan ben balık kovalarını ne yapayım?
Ne yapayım?
Balık kovası. Kirpi balığı kovası. Lan hayır ya. Beni direkt vurdu.
Ne yapayım?
Kirpi balığı. Kendime bir akvaryum yapacağım ve hepsi benim en iyi arkadaşlarım olacak. Evet, en ama en iyi arkadaşlarım. Ve bu demek oluyor ki aslında bedava kova çalmış. Hayır, vurmayın bana. O benim en iyi arkadaşım değil. Lan bunu siz hak ettiniz. Benim en iyi arkadaşım olacaktınız ama bunu... Ah lan ölüyorum. Evet, akıllı balık kaçtı. Evet bakın, hepinizden kurtuldum. Envanterim iyi olacak. O yüzden bunları atıyorum. Tamam şimdi. Lan durun. Biraz daha odun kazıp kendime bot yapıp bu yerden kurtulmam lazım. Evet, bu yerden kurtulmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve arkadaşlar Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Akşama doğru videodan sonra genellikle sizle orada konuşuyorum. Tamam hadi hadi hadi. Hemen süper ateş yapmak istiyorum kendime. Tamam şimdi o zaman kendimize bir çalışma masası yapmıyoruz çünkü var. Ben idareli bir insanım, çalmıştım. Kendime bir bot yapıyorum ve buradan kurtulmak için denize açılıyoruz. Evet. Umarım buradan kurtulabilirim. Hayır, bir dakika, bir şey unuttum. Evet. Bay Kaplumbağa adamı da aldım. Artık sonsuz maceralara gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırım. Bu delikten geçmek istiyorum. Dar yerleri seversin Mervan. Lan karayı bulmamız çok hızlı oldu bu arada. Hayır hayır, batma batma. Şurada bir tapınak var ama gitmeyeceğim. Aa, Enderman. Arkadaşlar bir saniye bir saniye, o kadar uzun zamandır gidiyorum ki. Bay Kaplumbağa beni burada bekle. Lan durun zombiler. Burada bir Enderman topluluğu buldum. Lan o çakmağı bana bırak. Sadece birinize vursam birinize bana saldırır mısınız? Hayır. Tam seni öldürmem lazım. Ama burada ölür müyüm? Sanırım burada öleceğim arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Ama Enderman peşimi bırakmayacak değil mi? Gel buraya. Neredesin Enderman? Kaçıyorum. İç savaş mı çıkardım yine? Suya gelemezsin Enderman. Evet Bay Enderman gel buraya. Nasıl uzak dur.
Tamam. Bana bir Ender Pearl lazım. Hayır. İskelet. Tamam, seni de öldürdüm. Şu an iyi gibiyim ve o Enderman'i de öldüreceğim. Evet, Ender Pearl aldım. Tam videoya çok hızlı başladık. Bay Kaplumbağa beni bekle. Kendime hemen bir çakıl çıkarmam lazım. Çakmak taşı, pardon, çakılım var zaten. Ama hızlı düşün, hızlı düşün, hızlı düşün. 3 koyun buraya gelin. 1 2 gel buraya. 3 3. Çalışma masası hızlı hızlı hızlı. Dream'in yaptığı şey. Bot gibi build yapmam lazım ve çok hızlıydım. Lan çalışmıyor çünkü yataklar artık aynı renk oldu. Bir tane daha gri verdi. Bir tane beyaz vermek zorundasın oyun bana. Tam beyaz verdi. Hayır! Öldüm ve hemen buraya geri dönmeliyim. Evet, eşyalarıma sonunda geri dönebildim. Bir tane daha domuz çakma yaptım kendime. Creeper'dan tek yiyeceğim bile bile öldüm. Sabah yapmak için yatak yapıyordum kendime. Buraya gelirken zaten sabah oldu. Çok karlıyım. Yatağımız var mı? Yatağımız da var. Muhteşem. Eşyalarımızı toplayalım. Yine <laughs> envanterim doldu. Lazım olacak bu etleri almayacağım. Çünkü zaten çok fazla etim var. Tamam, şimdi hepinizin merak ettiği şeyi yapıyorum. Ama bir tane çakmak taşı lazım biliyorsunuz. Ben ne kadar şanssız bir insanım böyle ya. Tamam şimdi. Evet. Evet. Pearl and Steel. Kendimize bir Enderman çakma yaptık. Ve yanalım yanalım yanalım. Ne attı? Hayır hayır, bu o düşündüğüm şey mi yoksa? Düşündüm. Bu benim gerçekten de düşündüğüm ve sizin de düşündüğünüz şey. Işınlanma sopası. Bu bir videoda daha vardı. Hangi videodaydı hatırlamıyorum ama bir videoda daha vardı. Ve oyun şu an benim için çok kolay. Çünkü istediğim yere ışınlanabilirim. Tam süper çakma yapmaya biraz daha yaklaştık arkadaşlar. Her yere ışınlanabiliyorum. Kendime bir köy bulmak istiyorum ki o şeyi yapabileyim. Ne olduğunu siz de biliyorsunuz. Evet, çapalar çok işe yarar. Bedavanın çapam olmuş oldu. Ama hayır, Bay Kaplumbağa'yı bırakamam. Ne kadar ışınlandım acaba ben? Bay Kaplumbağa'yı kaybetmiş gibi duruyorum. Arkadaşlar Bay Kaplumbağa'yı kaybettim. Her zaman olduğu gibi Survival'da onu kaybetmiştim. Her zaman onu bulmamı söylerdi. Tam bunu çok fazla kullanmayacağım ki oyunun şeyini bozmayalım. Bunu ileride Nether'da falan kullanırız. Çünkü birazcık oyunu çok kolaylaştırıyor. Bunu arada ihtiyacım olduğu zamanlarda kullanacağım. Gerçekten onu kaybettim. O zaman kendimize tam yeni bot yapmayalım. Şuralardan bir gidelim. Oh, öleceğim bu gidişle. Buradan koordinatlara bakalım. Yine bot yapmam gerekecek sanırım. Tamam, yine bot yapalım ve maceralara koyulalım. Çünkü diğer çakmakları da yapmak istiyorum. Bu yaptığım çakmaklar şu Ender Pearl dışında çok basitti. Bu şansımıza denk geldi. Botla ışınlanabiliyor muyum? Hayır, botumu bıraktım. Lan botum nerede? Bana geri dön botum. Ben çok survivor bir insanım arkadaşlar. O yüzden botumla diyeceğim kolayca ışınlanmak yerine. Balık sürülerine bakın. Lan evet, sonunda bir köy buldum. Köyde ne mi yapacaksın diye soracaksınız. Evet, o şeyi yapacağım. Hepinizin düşündüğü şeyi. Melih! Amerika mı burası? Melih neredesin? Hayır, Melih aramayacağım. Bir kitaplık arayacağım kendime. Lan kediler durun, kaçmayın. Tam yemeğe ihtiyacım yok. Peki golem, seni bu çakmaklarla yaksam bana yemek falan verir misin? Yanmıyor. Tam altına blok koyacağım ve seni öldüreceğim. Hayır. Burada ölemem. Çok vuruyor, çok vuruyor. Hayır, bana vuramazsın oradan. Evet, bana oradan vurabileceğini düşünüyorsan bana asla oradan vuramazsın.
Evet, yine golemi öldürdüm çünkü ben çok kötü biriyim. <laughs> Şimdi bana bir kitaplık lazım. Acaba bu köydekiler okuyor mu kitap? Kitaba ihtiyacım var. Sandığınızda kağıt falan da mı yok yoksa? Peki şeker kamışınız var mı? Şöyle ışınlayıp bakacağım. Saatlerdir bu kara parçasını arıyorum ve hiçbir şey yok mu gerçekten? Ben buradan gidiyorum ya. Evet, orası normal bir karaya benziyor. Evet, sonunda bir köy daha bulabildim. Lan her şey yanıyor. Yan yan git. Bu köyde acaba kitaplık bulabilir miyim? Ve kitaplık ve çakmak yap. Lan Berk Mehmet İzleyicisi nereye geldin? Ama Berk Mehmet İzleyicisi nereye gidiyorsun? Evet. Bakalım bakalım. Burada sandık var. Burada patates çıktı. Ben patates ne yapayım? Peşimi bırak lan. Lan bir tane daha Berk Mehmet izleyicisi. Bakalım burada ne var? Yatak istemiyorum. Bana kitaplık lazım. Tamam. Burada sandık yok. Hiçbir şey yok. Yine çok fakir bir köye mi denk geldim yoksa? Evet, kapılardan girmediğim için bana o Amerika şarkısı çalmıyor. Artık duymak istemiyorum. Nerede o şarkı çalıyor? Lan yine o şarkı çalıyor. Ve zümrüt buldum. Bir saniye. Zümrüt ne demek biliyor musunuz? Evet, zümrütün ne anlama geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Ve dışarı çıkınca o şarkıdan Ah ne oluyor ha? O şarkıdan kurtulmuş ol. Enderman. Ben de ışınlanabiliyorum. Bana artistik yapma. Bir saniye bir saniye. Bana bir tane daha çakmak taşı lazım şu anda. Bunları hepsini buraya koyup kıracağım. Ve şanslı olmayı umacağım. Evet. Attım. Zümrüt ve çakmak. Bu gerçekten çok güçlü olacak. Acaba ne verecek? Bir saniye, ben hala kitaplık arıyorum. Kitaplığa da ihtiyacım var çünkü. Kapıdan girmeyeceğim o şarkıyı duymamak için. Lan durun, şuradaki evlere gidelim biraz da. Ev yerin içine girmiş. Yok, yerin içine girmemiş. Bu evde neler dönüyor lan? Lan ne yapıyorsunuz? <laughs> Lan üst kata çıkıyor ama çıkmıyor. Buranın mimarı kim acaba? Online derslerle mimar olmuş. Ben de online derslerle YouTuber oldum. Burada ne var? Elmas var. Demir pantolon var. Bir saniye, elmas var. Demirler var. Ekmek istemiyorum. Demir atsır almıyor. Lan tahtayı ben koydum, evet. Tahta buldum sandım ya. Bir saniye. Elmastan da çakmak yapabiliriz. Evet, düşündüğünüz gibi. Lan eski taş aletlerimi atmamışım. Ben biraz daha çakmak çıkaracağım. Ve süper şey yapmaya çok yaklaştık arkadaşlar. Evet, neden o çakmaklarla hala kendi yakmıyorsun diyorsunuz. Hepsini aynı anda yakmak istiyorum. Oh, iki tane çıktı. Tamam, iki tane çıktı. Çok iyi. Bir tane de elmastan yapıyorum. Ondan kazma yapabilirdim ama ilk elması denemek istiyorum. Yanıyorum. Ne verdi? Lan ben fırını ne yapayım?
Ne yapayım?
Elmas bloğu verdi, bir saniye. Lan elmas da çıkıyor. Katman kayası çıkıyor. Lan zengin olduk. Elmas blokları da verin bana. Tamam. Hayır sönme, dur dur dur. Peki tamam. Hala yanıyorum. Peki zümrüt de veriyor. 4 tane elmas bloğu bana yeter zaten. Katman kayasını artık ev yapabilirim. Ya bu şarkıları sonsuza kadar kapatabilirim. Girmeyin içeri. Burada yanalım peki, ne verecek? Büyülü altın elma mı? Bir saniye, büyülü altın elma geldi. Lan ha, okta geldi. Peki yay verecek misin bana? Biraz daha yanalım. Tamam, büyülü altın. Ay ölüyordum lan. Tamam, ateş ne kadar güçlüyse o kadar fazla yanıyoruz herhalde. Şundan bir tane yiyeyim. Ölümsüzlük totemi. Arkadaşlar envanterim yine çok dağınık biliyorum. Ölmeme totemini alıyorum ve burada yanmaya devam ediyorum. Lan yansana. 5 dakika ateş.
Hayır! Ben bir salak olduğum için 5 dakika önce ateş direnci aldım ve bundan dolayı artık bunların eşyalarını alamayacağım. Ama biraz elmas bloğum var. Bunu değerlendireceğim. Kapıları da atıyorum. Üzerimde yer kaplamasınlar. Kendime bir elmas set yapacağım. Elmas setimizi yapalım. Demir pantolonu artık istemiyorum. Tamam. İlk defa bir videoda en başına bağlanmadan falan giymedim. Peki şu an kaç çakmağımız var? Hepsini buraya sıralayalım. Şu anda 5 çakmağımız var. Ve bana 2 çakmak daha lazım. Kitap çakmağı ve şey çakmağı. Evet. Düşündüğünüz şey. Benim de aklıma gelmiyor. Altın çakmağı. Demir çakmağı zaten biliyorsunuz. Çok klasik bir çakmak o. Ah lan ne oluyor? Ha. Bir saniye, burada şeker kamışı. Evet şeker kamışı var burada. 4 tane büyülü altın elmam var. Tam şeker kamışım var. Üzerimde deri var mı? Yok. Ama ne var? Üzerimde inek var. Lan bir tanesi çocuk oldu. Büyümesini beklemek zorundayım. Gel buraya. Tamam, 2 tane deri çıktı. Güzel. Bunu çektim. 4 deri çıktı. Yeter mi bilmiyorum. Arkadaşlar durun. Önce kendime kağıt yapmam lazım. Tam 3 tane kağıdım var. Bundan sadece nasıldı lan? 3 kağıda bir deriydi herhalde. Tam bir tane kitap yapabildim. Ve bu tam sayıda var üzerimde. Tam sonra böyle benden Minecraft oynuyorsun. Sonra ve bir kitaplık yaptım ve lan bana zaten kitap lazımdı. Ben ne yaptım? Neyse. <laughs> Bir tane bunu koyuyoruz. Evet. Kitap ve çakmak yaptım. Gerçekten çok işe yarayacak. Göreceksiniz. Dur, aynı çakmaktan iki tane varmış üzerimde. Ateş direncim hala açmadı. Bunları yememem lazım. Oyunu bitirene kadar. Kendime bir alt... Bende bir yumurta var. Horozun en ama en ama en ama en iyi arkadaşı. Sanırım gerçekten yeni bir seriye başlayana kadar Horozun en ama en ama en iyi arkadaşını daha göremeyeceğim. Ölümsüzlük totemim var. Çok güçlüyüm şu anda ve elmas setim de var. Oyunu baştan bitirdik. Şimdi diyeceksiniz neden elmas aletler yapmadım? Doğru dediniz. Elmas aletler yapalım. Ben de dikkat etmedim. Tamam, şimdi kendime balta ve kürek yapıyorum. Sonra bir tane kazma yapıyorum. Bir tane de kılıç yapıyorum. Evet ve onu orada bırakıyorum. Artık craft yapmama gerek bile yok. 2 dakika sonra bitecek yanışım. Acaba şey bulabilir miyiz? Yoksa direkt Nether'dan mı altın bulsam? Nether portal bloğu. Bir sürü kovam da var. Durun su alalım yanımıza da işimize yarasın. Ah. Evet, süper ateş siz de merak ediyorsunuz. Ben de çok merak ediyorum. 2 tane kova su alacağım çünkü bir sürü kovam var. Hadi buradan gidelim. Manitalar bana bayılacak. Acaba şurada ne var? Lan hayır hayır hayır. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Ve ölseydim ağlardım gerçekten. Hayır arkadaşlar, ben asla ağlamam. Son bir tane çakmak taşına ihtiyacım var. Evet, biraz daha çakmak taşı buldum. Lan köpekler, kemik var mı üzerimde? Yokmuş. Hem arkadaşım olur musunuz? Et yiyin. Evet, yemeğimi sizle paylaşıyorum çünkü sizi çok seviyorum. Asla arkadaşım olmayacak. Sen benim arkadaşım olur musun? Benim asla hiçbir zaman arkadaşım olmayacak sanırım arkadaşlar. Lan durun. Ben portal arıyorum ve ışınlanıyorum. Ağacın içine girdim. Abi portal buldum. Portal buldum sonunda. Ve altın bloğu. Hadi alalım onu. Nerede? Sandık. Tam bir sürü obsidyen, bu da işime yarar. Burada kaç eksik var? Tam olarak 3 eksik var. Gerçekten çok şanslıyım. Peki peki peki. Şunu kırayım da. Bir anda buraya katman koysam ne olurdu? Koymayacağım tabii ki de. Altın bloğunu aldım.
Durun, ateş direncim de işte bunları da kullanacağım ama altın bloğunu alıyorum. Kendime altından bir çakmak yapıyorum. Evet, altın çakmağa bakalım. Ne veriyor? Altın bloklar veriyor. Ve bunlar eşyaları yakmıyor. Bir saniye, üzerine atabileceğim ne var? Şunu atayım. Ve ölmemem lazım, ölmemem lazım. Tamam, ölmüyorum. Altın elmanın normaline ihtiyacım yok herhalde. Altın avuç da var. Biz artık altın avuç yiyeceğim. Durun, bunu suyun yanında yapalım ki ölmeyelim. Altın bloğu. Biraz daha toplayayım ki piglinlere kolayca verebilelim. Tamam, atladık. Ne verdi daha? 13 altın bloğum oldu. Biraz daha olsun istiyorum. Trail'ları almayacağım. Ateş direnci veriyor muydu? Vermiyordu değil mi? Sadece yenilenme veriyor. Tam sadece bunları kullanarak kendime daha fazla eşya kasabilirim. Ve gece oldu, hemen uyumalıyım. Evet, spawn point'imi de çektiğime göre. Ha, benim ölümsüzlük totemim vardı, unutmuşum. Tam biraz daha altına ihtiyacım var. Yanacağım biraz da. Mantar ateşli erkekleri bayılır, o yüzden yanıyorum. Evet, sonsuz kasıyorum altından bakın. Çünkü her yandığımda bir daha elma yiyorum. Ve bana durmadan elma yiyor. Hayır, biraz daha yanmak istiyorum. 64 tane altın bloğu olana kadar. Tam 50 tane altın bloğum oldu ve bu yeterli. Şimdi diğer çakmakları da birazcık denemek istiyorum sadece. Tam bunda çok yanmadık. Bunda da biraz yanalım. Ama bu çok canım götürüyor. Bir sürü ölümsüzlük totemi geldi. Eşyalar yanıyor mu burada? Sadece ölümsüzlük totemi veriyor sanırım. Tamam, hepsini üzerime alacağım. Ne atabilirim üstümden? Obsidyenleri yerleştirelim ki sonra atabilelim. Evet, portalımız hazır ve bu... Hayır ya, bu ateşler bunu yakamıyor. Durun, bir sürü okumuz da oldu. Tam bir ölmeme totemi de aldım. Ama 2 tane etmez. Keşke 3 tane falan olsa. Evet, hayallerimin hepsi gerçekleşiyor. Bakın 3 tane oldu. Şimdi biraz daha, şimdi yanmama gerek var mı? Ok toplayabilirim. Evet. Aa, büyülü altın elma da veriyordu, unutmuşum. Ölmem, ölmemeliyim, ölmemeliyim. 9 tane büyülü altın elma zaten fazlasıyla yeter. Tamam, biraz daha ok. Gerçi ikisi de yeterli zaten, tamam. Şimdi çok azıcık daha elmasta yanacağım ve sonra özel çakma yapacağım arkadaşlar. Netherite veriyor, bir saniye. Ben buna nasıl dikkat etmem? Netherite veriyor. Tamam, bu kadar netherite bana yeterli. Şimdi peki ne yapacağım biliyor musunuz? Evet, o düşündüğünüz şeyi yapacağım. Çalışma masası. Netherite set yapacağım kendime. Her şeyimi netherite yapacağım. Evet, elmas çapımı bile netherite yaptım. Ve netherite setim oldu. Peki şey çok merak ediyorsunuz değil mi? Bu ne yapıyor? Bakın şimdi. Evet, bakın eşyalarım büyüleniyor. Bu bir büyü çakmağı. Peksi dokunuş verdi. Alevden çehre verdi. Ben bunları istemiyorum. Biraz servet versin. Tamam, şimdi arkadaşlar hepinizin merak ettiği şey yapacağım. Evet, oyunun başından beri söylediğim o özel çakma yapacağım. Lan hangi çakmak eksik? Altın var, bu var, bu var, bu var, bu var. Elmas, tamam. Süper çakmak. Ve bu ateşte yanarsam ne olacak acaba? Bunu deneyelim mi? Evet, önümde ölümsüzlük totem var. Ölmem herhalde. Bir saniye, bir saniye, bana bir sürü büyü kitabı veriyor. Ve kitaplar var. Biraz daha yanalım. Peki bir saniye, büyüler ne veriyor peki? Tamam, evet, bir sürü level atlayabilirim. Solungaç o 10 level şeyler veriyor bana. Keskinlik 10 falan yok mu? Verimlilik 10. Örs yapamıyorum kendime ama. Sonsuzluk 10. Tam koruma 10'u kullanabilirim. Tam süper çakma da kullanacağız ama arkadaşlar artık Nether'a gitmenin vakti geldi. Bunu Stronghold'unda falan hallederim. Video çok uzuyor. Şimdi Nether'a gidiyoruz. Evet, bir sürü büyüm var.
Hemen bir Nether kalesi bulmam lazım. Peki bunların hepsi yıkılacak mı kırdığımda? Evet! Görsel şölen. Durun. Belki düşüp yanarız diye şu elmayı alacağım. Ve normal sıkıcı bir çakmak var. Ben bunu ne yapayım? Acaba ateş korumamız var mı? Evet, ateş koruması var olduğu için üstümüzde bir şey olmuyor bize. Tam birazcık oluyor olabilir ama çok değil. Şimdi bir kale bulmalıyım. Koordinatları almadım bile. Bir sürü altınım olduğu için piglinlerden obsidyen alacağım. Planım bu. Evet. Bekle. Ah. Hayır hayır hayır. <laughs> Ölecektim. Hayır, ben asla ölmem. Hala o kadar ışınlanabilmeme rağmen hala bir kale bulamıyorum. Kale mi bu? Hayır. Piglin yeri. Ben piglin yeri ne yapayım? Şu an ihtiyacım yok. Oradan oraya ışınlandım. Lan bütün Nether'ı bitirdim. Hala yok. Lan buldum sonunda, evet. Bir saniye, buraya çıkabilir miyim? Beni buraya alın, içeri alın beni. Evet, geldim geldim geldim. Lan ne yapıyorum ya? Hah, biraz tehlikeli bir şey. Tam geldik sonunda. Evet Blaze'ler. Gelin buraya. Baltayla öldüreceğim sizi. Netherite baltam var çünkü. Baltamda keskinlik mi var? Evet, baltamda keskinlik var. Durun, ben zaten süper çakmak olduğu için bunu istediğim zaman alabiliyorum. Blaze odunuz var mı? Yok. Her zaman olduğu gibi Blaze Rod çıkarmaya uğraşacağız. Verdi mi? Hayır, yine vermedi. Şanssız bir günümdeyim. Evet, bir tane çıktı sonunda. Niye alıyorum? Altımı yakmadan önce almam lazım. Yatağa bıraktım. Tam bir tane daha. Oğlum ölsenize. Küçükken hep Blaze olmak isterdim. Burada katman kayası koyacağım. Çünkü canım öyle istedi. Tam bunları kazmaya devam edeceğim ki daha fazla çıkma ihtimalleri artsın. Bir tane daha çıktı. 4 tane oldu. İyi bize. Buraya bir tane daha katman kayası koyacağım. Bir tane daha çıktı mı? Hayır. Bir tane daha çıktı mı? Evet. Bir tane daha çıktı. Oğlum ölsenize. Tam 10 tane oldu. Artık buradan gidebilirim. Şu an piglinlere ihtiyacım var. Lan nasıl seni buldum? Tam seni de öldüreceğim. Umarım verirsin. Hayır, vermedi. Tamam, şimdi piglin bulmamız lazım arkadaşlar. Ve salakları hapsedeceğiz. Lan domuzlar bırakın. Evet evet, piglin bulduk. Piglin bulduk. Bekleyin, altın atacağım size. Bakın altın altın altın. Altına koş, altına koş. Altın isteyen gelsin. Evet salaklar, girin çukura. Hayır, altın isteyen gelsin. Evet, orada bir sürü altın var. Evet salak, hadi çukura gir. Lan zavallı. Hadi ezikler, bana bir sürü altın verin. Hayır, Ender Pearl verin. Ben size altın vereceğim. Obsidian'i almam gerekiyordu. Tamam, Ender Pearl vermiş, Ender Pearl vermiş. Neyin yerini alabilirim? Karataş. Kendime bir tane yay yapacağım çünkü yayım yok. Bir saniye, ipler yok ki üstümde. Tamam evet, kendime bir tane yay yapacağım. Tam yayım da var artık. Lan içlerine düştüm. Bırakın lan beni, katman kayası koydum buraya. Evet, size katman kayası koyacağım çünkü bir daha asla buradan çıkamayacaksınız. Gel gel, sana da altın vereceğim. Gel. Evet gel altın. Evet, sen de benim için çalışacaksın. O çukur değil, şu çukur. Bak altın. Lan deliğe gir, deliğe. Hah, al altınları, çalış. Bana kaç Ender Pearl verdiniz? Vermediniz lan, o kadar altın verdim size. Lan git çalış. O kadar altının var. Evet, okum da var sonsuz hem de. Lan bana Ender Pearl verin, alın birazcık da altın. Lan bana verin. Kaç kişisiniz lan? Lan versenize. O 4 tane daha tamam. Biraz daha var mı? 16 oldu. Daha var mı peki? Ne atabilirim? Toprak.
Altın istemiyorum. Bana Ender Pearl verin daha varsa. Lan salak o da oraya düştü. Bakın şurada Ender Pearl gözüküyor. 16 tane yeter zaten ama daha fazla istiyorum. Evet aldım. 20 tane var. Ve tam 20 tane dönüştürebilirim. Tamam, sizinle işim bitti ezikler ve bana bir sürü obsidyen de verdiniz. O zaman gerçek dünyaya döneceğim. Bırak lan beni. Benim çirkin çakmam nerede? Yok. Lan böyle kırarsam çıkar. Çıkmadı. Böyle kırarsam çıkar. Lan servet yok mu üstünde? Servet 4 var. Ama yine çıkmıyor. Lan ben ne kadar şanssızım. Gerçek dünyaya dönemiyorum. Yerde kesin vardır ama. Durun şunu açayım portalı. Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Bırak lan beni. Evet, sonunda gerçek dünyaya döndüm. Birazcık demir kazıp kendime bir örs yapacağım. Her yerde demir var. Yetmez. Sadece bir demir daha lazım. Neyse durun, gerçek dünyaya çıkarken buluruz onu da. Evet, bir tane daha buldum. Altıma katman kayası koyuyorum çünkü çok zenginim. Çıkış var burada ama şurada biraz daha demir var. Ha bakın bana yol açmış oldu. Beni bırakın lan salaklar. Arkadaşlar şimdi bana bir fırın lazım o yüzden. Lan ipeksi dokunuşum var. Hayır ya. Tamam, kendimize fırın yapacağız birkaç tane. Evet, kendime bir sürü fırın yaptım. Ki süper çakma hakkını verebilirim. Çalışacak mı, çalışacak mı? Çalışmadı. Kılıcımda alevden çehre var. Bunun kömür olarak gelmesi gerekiyordu bana. Sanırım kömüre de ihtiyacım olacak. Tamam, şimdi. 3 demir bloğu ve 4 tane buraya. Kendime bir örs yaptım. Tamam, her şey şimdi başlıyor. Şunları da üstüme alayım, belki işime yarar. Hadi oyunun sonuna gelelim arkadaşlar. Ne tarafa gitti o? Şu tarafa, şu tarafa. Tam bu tarafa doğru gideceğiz. Tam bu tarafa doğru devam. Evet buldum. Burası, burası, burası. Aşağı doğru kazıyorum. Ve yine o ejderhayı öldüreceğim. Öldürmek için her şey... Biraz daha demir bulduk. Ama ihtiyacımız bile yok. O, evet. Oyun sonuna geldik. O kaç tane yaratık var burada? Lan ölsenize. Hayır ya, ben ne diyorum. Hani ateşten korumam vardı benim. Pis creeper. Hadi be. Benim ölümsüzlük totemim var. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Kapıyı açın. Sen burada ışık var. Al sandık. Ender Pearl ve elmas istemiyorum. Ben bunu kullanmayı da unuttum aslında. Ah dur. Lan durun. Bulduk sonunda burayı ama şunları öldürmem lazım. Oğlum beni bırakın. Bırakın beni. Tamam şimdi bam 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 bam. Hadi bay bay. Şimdi arkadaşlar evet o sahneye geldik. Kovamı da her zaman yanımda taşırım bilirsiniz. Ama şimdi kendimizi yakmaya başlayalım. Korumamı basabiliyor muyum mesela şu anda? Lan basılmıyor ki. Lan çıkanı basamıyor muyum acaba? Yoksa level'ım falan mı yetmiyor? Veya sıfır bir şey mi basmam lazım? Yemeğim bitecek. Sadakat 10. Tüy düşüşü. Deneyelim mesela. Ben totem atayım, alırım yine. Tüy düşüşü 10 basabiliyorum. Onda değişik bir olduğu için basamadım büyük ihtimal. Tamam evet bastım. Mesela şuna korumamı basabilir miyim acaba? Hayır basamıyorum. İçinde olduğu için büyük ihtimal. Tamam durun, başka bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Keskin ikon falan. Tam hızlı çekiş, hızlı çekiş. Yayıma basabilirim bunu. Lan bu buna değil herhalde. Crossbow'a. Alevden çehre istemiyorum. Ganimet 10. Bakalım kılıca basabiliyor muyuz? 20 level istiyor ve bende sonsuz level kitabı var evet.
Hayır, benim istediğim tek şey var, o da güç 10. Diğer hiçbir o kadar işime yaramaz. Mesela ölmeyelim de. Tamam. Yemeğim de bitiyor ama hala altın elmalarım var. İşte bir yatak koyacağım. Ölürsem burada başlayayım de tamam. Evet, şimdi aramaya başlayalım. Güç 10 çıktı. Evet, sonunda güç 10 bir yayım var. Keskinlik 10. Kılıcıma basabiliyor muyum? Darbe falan için basamayacağım muhtemelen. Evet, basamadım. Netherite'ım var mı? Yok, keskinlik 10 bassam güzel olurdu ya. Neyse neyse, güç 10 benim zaten işime yarar. Fazlasını çok istemiyorum. Şimdi hala bir çakmak taşım varken. Lan daha ne kadar şanssız olabilirim. Tamam. Arkadaşlar küremde ipeksi dokunuş varmış. Bu da ipeksi dokunuş. Ha, sonunda. Tam da yapacağım son şey olacak. Çakmaktan bir tane daha yapacağım. Ve bu da son yapacağım şey olacak. Eşyalarımı büyüleyeceğim. Güç 12 oldu yayımda. Biraz daha yanalım. Tam sadece yayıma büyü basıyorum şu anda. Güç 13. Zaten yayla öldüreceğiz onu. Güç 14. Daha ne kadar gidebiliriz acaba? Ölemem. Totem var zaten, ölmem de. Güç 14. Arkadaşlar aslında hiç gereği bile yoktu ama bir süre şu şeyi yaptım ve şuna bakın. Güç 23 bir yayım var. Bekle beni ejderha. Tamam, şimdi arkadaşlar ışınlanabiliyorum. Ve muhteşem bir yayım var. Ve muhteşem bir zırh ve ölümsüzlük totemim var. Bakın şuraya ışınlanıp bunu şöyle patlatsam ölmüyorum. Şöyle şuraya ışınlanıp buna böyle vurunca canım gitmiyor bile. Ve çok eğlenceli olacak. Bir tane yiyelim, canımız biraz gitti. Süper bir hesaplamayla. Süper bir hesaplama. Biraz daha süper bir hesaplama. Evet, ben muhteşemim. Tek denemede yaptım. O ejderhayı da vurduk. Lan ne oluyor? Beni yukarı alın. Ha. İçinde patlasam ölür müyüm? Hayır. Çünkü muhteşem bir zırhım var. Evet ejderha. Sana kaç vuracağım acaba? Elimde çok güçlü bir yay var. Vurabilirsem vururum. Evet, çok vuruyorum. Baksanıza. O alev videosu da gerçekten çok eğlenceliydi. Evet, son vuruş mu? Evet. Evet. Evet, sizi bu büyülerle yakacağım ama siz yanmıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoda bu ejderhayı öldürdüm oyunda değişik bir şekilde. Lan yumurtanı bana ver, neredesin? Böyle bir şey yaparsan. Senin yumurta almak için ne var? Evet, yumurtasını aldım. Ejderha yumurtası artık benim. Neyse arkadaşlar, videonun da ben çıkımı beğenmişsinizdir. Gerçekten hastayım. O yüzden biraz durgun geçti. Enerjim belki düşük olmuş olabilir. Ama daha güzel videolar gelecek. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.